Beden almakla doyar, ruh vermekle. Resul-i Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eve bir adak hayvan getirir. Hazreti Ayşe annemize tevdi eder. Sonra gelince sorar, ne yaptın eti ey Ayşe diye. Hazreti Ayşe annemiz, ön kol etini sevdiğinizi bildiğimden muhafaza ettim, geri kalanını dağıttım ya Resulallah deyince, ön kol eti hariç hepsi bize kalmış. Yani verdiğimiz bizim. Buna çok ihtiyacımız var. Vereceğimiz kişiden çok daha fazla bizim ihtiyacımız var. Vermeye en çok ihtiyacı olan verendir. Ciddi bir kaza geçirmişti bir dostum. Ona bir başka dostum şöyle söyledi. Verilecek sadakanız varmış. Hakikaten öyledir. Az bir iyilik yapmak çok büyük belayı def eder. Manevi huzur sağlar. Elinizi vermeye alıştırın, bir gün can vereceksiniz demişti bana hocam. Ve demişti ki, verdiğin senindir, aldığın değil. Ve yine demişti ki, başta söyledim, beden almakla doyduğu gibi ruh vermekle doyar. İşte bu bulunmaz bir fırsattır.